Şimdi bu araç manuel bir araç. Manuel bir araç nedir? Vitesi manuel elle atman gereken ve debriyajı kullanman gereken arabalara manuel araçlar denir. Başka bir araç daha var, ona da otomatik araçlar denir. Otomatik araçların bir gazı olur. Gaza basarsın hızlanır, frene basarsın yavaşlar durur. Yani e, otomatik araçlarda köşedeki debriyajımız olmaz. Otomatik araçlar fren ve gaz var. Manuel araçlarda debriyaj ve vitesi elle atmamız gerekir. Öncelikle ben size pedalları tanıtayım. Şimdi sol ayağımla bastığım debriyajım. Sağ ayağımla bastığım frenim ortada. En sağdaki de gazım. Fren ve gazı V şeklinde e, ayağımızı oynatabiliriz. Sadece ikisini kontrol eder. Sol ayağım da sadece debriyaj kontrol eder. Ne sol ayağım frene gaza gitmesi gerekiyor, ne sağ ayağımın debriyaja gitmesi gerekiyor. Sistem bu. Sol ayak debriyaj kontrolü, sağ ayak fren ve gaz kontrolü. Sonra e, gaz ne işe yarar? Arabayı götürür mü gaz?
Hareket ettirmesini sağlar.
Bakalım.
Hayır.
Gitti mi?
Hayır, gitmedi.
Gaz arabanın hareket etmesini sağlamaz. Gaz motorda var olan gücü arttırır.
Aktarır.
Hızı arttırır. Ses geliyor değil mi şu an?
Evet.
Bağırıyor ama gidiyor mu?
Hayır.
Gitmiyor. Gaz gücü arttırır, hızı arttırır. Fren ne işe yarar?
Aracın durmasını.
Durmasını, yavaşlamasını sağlar. Frende problemimiz yok, doğru. Bizim en büyük problem, en anlaşılmayan yerimiz zaten debriyajdır. Soldaki de debriyaj dedik. Şimdi öncelikle ben size isimlerini söyledim. Şimdi işe yaradıklarını anlatıyorum. Şu an bir tanışma faslı yapıyoruz araçla. Debriyajın görevi motorda, şu an var olan bir güç var değil mi motorda? O gücü tekerlere iletir debriyajımız. Şöyle örnekler vereyim birkaç tane. Mesela evimizin girişinde doğalgaz vanası olur değil mi?
Evet.
Apartmanda oturanlar özellikle en dışta bir tane büyük olur. Tabii müstakil evlerde de var. Bir de dairenin içinde ee, küçük vana olur. İki vana da açık değilse daireye doğalgaz gider mi?
Hayır.
Gitmez. İkisinin de açık olması lazım. Bizim de aracımızda iki tane vana var. Birisi vites, birisi debriyaj. Şimdi öncelikle vitesin doğru yerde olması lazım. Vitesin birde olması lazım. Vites ve debriyaj dedik vanalarımız. Şimdi ana vana vites, ara vana debriyajım. Ben ara vanayı açarsam gaz yine eve gelir mi? Yani dış vana kapalıysa gelmez tabii ki.
Gelmez. Gelmez.
Ben öncelikle debriyajıma basıp, debriyaja basmadan da ana vana açılmıyor bu arada, farkı o. Bak şu an vites geçmiyor.
Debriyaja basıp vitesimi atmam gerekiyor. Ana vanayı açtım. Sonra artık güç debriyaja doğru yönlendi. Debriyajdan da tekerlere yönlenmesi gerekiyor. Bu da benim ara vanam. Şimdi debriyajı yavaşça gevşetince güç artık nereye gidecek? Tekerlere.
Tekerleme.
Tekerler sayesinde ne olacak aracım? Öne doğru gitmeye başlayacak.
Hareket et.
Çok güzel. Birkaç çok önemli püf noktaları var. Bir musluğa ben hortumu taktığım zaman vanayı hızlıca açarsam ve hortumda kelepçe olmazsa o hortum ne olur?
Şey atar. Hı, evet.
Atar, çıkar. Çok güzel.
Çıkar.
Bizim motorun da içinde şu an muazzam bir güç var. O sudan çok çok daha fazla bir enerji var. Tazyik var. Eğer ben debriyaja bastım, bire aldım. Şu an güç viteste. Debriyajı hızlı bırakırsam o güç hızlı gelince o musluğun çıkması, hortumun çıkması gibi motorum stop edecektir. Arabam bir iki yüz bin üç yüz kilo civarında. Bir anda hemen araba öne gidemez. Öne gitmesi için belli bir enerjiye ve biraz zamana ihtiyaç var. Yani ben debriyajımı hızlı bırakırsam hortum çıkacağı gibi motoru stop edecek. Hemen göstereyim. Hızlı bıraktım.
Evet.
O hortum çıktı. Doğrusu ne? Doğrusu debriyaj bırakmayı da söyleyeyim. Topuğum havada, dizim gergin, ayaklarımın parmaklarının bittiği yerle şurayla basıyorum. Ayak parmağım bittiği yerle basıyorum. Debriyajımı hafif gevşettim. Gücü musluğu yavaş açmış gibi hafif gevşettim. Araba gitmeye başladı mı?
Evet.
Orada da tuttum yine. bir, iki, üç. Artık bıraksak bile stop etti mi?
Hayır.
Etmez. Debriyaja bastım, frene bastım, durdum. Freni bıraktım, debriyajımı gevşettim, musluğu hafif açtım. Arabam gitmeye başladı. bir, iki, üç saydım.
Evet.
Artık bıraksam bile gördüğünüz gibi ayaklarımı indirdim. Problem yok. Önemli olan vitesin üç tane önemli e, şartımız var. Vites doğru yerde birde. Debriyaj doğru bırakılacak, yavaş bırakılacak ve kalkıştan sonra üç saniye tutulacak. Şu an gaz veriyor muyum ben?
Hayır.
Gazsız sadece debriyaj kalkıyoruz değil mi?
Hı hı.
Ne dedik gazın görevi? Arabanın hızlanmasını sağlar.
Aynen.
Basalım gaza görelim. Hızlanıyor mu?
Evet.
Hızlandı. Şimdi bizim burada beş tane ileri vitesim var, bir tane geri vitesim var. Ama ben hep birle gidemem. Hep birle gidecek olsaydım bu kadar dört tane ekstra vites, e, vites yapmalara gerek yoktu değil mi?
Aynen.
Şimdi yapmam gereken normalde hızlanıp yirmi yirmi beş civarı hız olunca ekranda da ok işareti çıkar beyaz. Gazı bırakıp tam debriyaj yapıp vitesimi tekrar ikiye almam, yükseltmem lazım. Sonra debriyajımı yumuşattım. Gitmeye devam ettim. Hız arttıkça vites artar. Debriyajla vitesimi yükseltmem gerekir benim. Debriyaja basmadan vites belki yerinden çıkar. Çıktı gördüğünüz gibi. Öbür vitese geçmez ama. Yerinden çıksa bile öbür vitese geçmez. Boşta kalır. Mutlaka ben debriyaja basıp öyle vites atmam lazım. Şu an ikide gidiyor. Sorun yok. Güç tekerlere gidiyor. Durmak istersem ne yapacağım? Güç şu an tekerlere gidiyor ya. Ben sadece frenle durursam, şu an sadece frene basıyorum. Motorun sesini, arabanın titremesini hissedin.
Aynen.
Hissediyoruz değil mi titremeyi?
Evet, hissediyoruz.
Biraz daha bassam ne olacak frene? Yine stop edecek.
Aynen.
Bu sefer gücü kesmediğim için. Önce debriyajı hızlı bırakmıştım, stop etti. Bu sefer debriyaja basmadığım için stop eder. Durmak istiyorsam ilk yapmam gereken debriyaja sonuna kadar basmak. Debriyaja bastım, bir problem var mı?
Hayır.
Gitmeye devam ediyor değil mi aracım?
Evet evet.
Debriyaj fren midir? Değildir.
Değil.
Gücü kestim ben şu an. Arabayı durduran frendir. Frene bastım yavaşça. Bu sefer titreme oldu mu?
Hayır olmuyor.
Niye? Çünkü önce gücü kestim.
Aynen. Tekerlere giden
Boştaymış gibi gitti. Sonra frene bastım, durdum. Her durduğumda viteste bir göz göze gelmek gerekiyor. Vitesim ikide mi birde mi şu an?
İki.
ikide. Kalkış vitesim kaç?
Bir.
bir. Her zaman bire alacağım yalnız. En çok yapılan hatalardan biri de ikiye alırken, bire alırken özür, arkadaşlar üçe alıyor. Gördüğünüz gibi.
Hmm.
bir ve iki sol yanda.
Tamam.
Mutlaka ben ikiden sonra boşa almadan kendime çekip ileri itersem hiç sekmez, hiç üçe gitmez, hiç stop etmez. E, vites kaynaklı stop etmez. Kendime çekip aşağı çekip iki, kendime çekip ileri itersem bir olacak. Şimdi kendime çekip ileri gittim bir değil mi?
Evet.
üçün pozisyona bakalım. Tam ortada duruyor değil mi mesela?
Aynen. Tam da.
Yani buradan aslında bilebiliriz. Veya emin değilim hocam. Ben bunu attım bir daha atamam mı? Tabii ki atabilirim. üçte gibi hissettim. Aldım boşa. Tekrar çektim. Ben eminim değil mi? Bak.
Evet.
Şu boşluğu görüyorsunuz. Çektim.
Bir.
Başlık biraz bana yatık değil mi şu an?
Hı hı.
Farkı bir daha göstereyim. Tam ortada. Bazen üç atlayınca beşe atıyor. Onu da göstereyim. Bu sefer de sağ tarafa yatık oluyor başlık. Boşta bir de.
Bir de.
Şimdi hem frene basıyorum hem debriyaja basıyorum. Freni bıraktım. Debriyajı ne dedik? Dizim gergin, topum havada, milim milim dizimi hafif hafif yukarıya yumuşattım. Araba harekete başladı. bir, iki, üçü saydım artık bıraktım.
İki.
Hiç gaz vermeden sadece debriyajın gücüyle, enerjisiyle şu an kalkıyor.
Sonra bu kadar geç olmasa da e, daha iyi olur. Ben size en yavaş, e, en anlaşılır şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ben böyle mi kalkıyorum günlük hayatta? Ben böyle kalkmıyorum. Kullandıkça bunun mantığını iyi anlayalım. Sonra gazla kalkacağız zaten. Öncelikle debriyajı nasıl bırakıyoruz? Debriyaj ne işe yarıyor? Nasıl gücü veriyoruz? Onu öğrenip sonra gazdan biraz daha pratik yaptıracağım zaten. Şu an mesela gaz veriyorum değil mi? Normalde ben kalktım nasıl göstereyim? Nasıl kalktığımı göstereyim. Böyle debriyaja bastım, frenle durayım. Durdum. Debriyaj frenle bıraktım. Hemen ben gaza giderim şu an. Gaza bastım. Yumuşattım debriyajı. Ben günlük hayatta böyle kalkıyorum. Ama siz şunu yapacaksınız şu an. Hocam ben hem gazı verip hem debriyajı bırakınca kafam karışıyor. Bazen debriyajı pat diye bırakacağım. Bazen arabaya bastıracağım gazla. O karışıklık olmasın diye ben sizden şu an doğru vites konumu ve doğru yavaş debriyaj bırakmanızı istiyorum sadece. Gördüğünüz gibi. Kalktı, üç saniye geçti. Verdim gazımı. Gazı basmaya devam. Bununla çok yapıyorlar. Basıyor, geri bırakıyor. Basıyor, geri bırakıyor. Buna gerek görüyorsunuz değil mi sallanmayı? Buna gerek yok. Gaza bastık üç saniye, dört saniye. Bıraktık. Bastık debriyajımıza. Aldık ikinci vitesimize. Bir kere ın yaptım, bıraktım. Bıraktım yavaşça debriyajımı. İkide gitmeye devam ediyorum. Debriyaja basarken düşmanımız gibi sonuna kadar basılır. Debriyajı bırakırken dostumuz gibi yumuşak davranırız bırakırken. Debriyaja basma konusunda hemen hemen hiçbir yerde sert yapmamıza, frende, gazda, direksiyonda, viteste gerek yok. Hep yumuşak. Sadece debriyaj benim düşmanım basarken. Bastım, karşıya dayandı ayağım. Aldım bire, dostum şu an. Yumuşattım. Yumuşattım. Harekete başladı. Üçü saydım içimden. Verdim gazımı. Hızlandım. Bıraktım gazımı. Tam debriyaj. Aldım ikiye. Bire nazaran biraz daha hızlı bırakabilirsin ikiye aldığında. Sorun olmaz. Bak hızlı yapsam bile görüyorsunuz. Şu an hızlı basıp bırakıyorum değil mi?
Hı hı.
İlk bırakırken yavaş bırak. Ama hızlı bıraksam bile çok bir sıkıntı olmaz. Ne zaman sıkıntı olur? Hızım mesela böyle ona falan düştü ya. Bu zaman hızlı bırakınca sıkıntı olur. Bakın sekize düştü. Hızlı bırakınca görürsünüz. Stop edecekmiş gibi oldu.
Hmm.
Ama yavaş bıraksam ben, görün şu an yavaş bırakıyorum ikide. Titreme yapar. Hissediyor musun titremeyi?
Hı hı.
Yarım debriyaj diyoruz biz buna. Hafif yumuşattım. Yine bıraktım. Yarım debriyaj diyoruz biz bu yaptığıma da. Biz debriyajı bırakırken ayağımızı alıştıralım. Her zaman bak yine yavaşlayayım. Yavaş bırakalım. Bak on iki, on bir yumuşattım debriyajı. Şu, titriyor. Titrediği anda tutarsan araba teklemez, stop ettirmez. Halen tutuyorum. Şu an bırakabilirim.
Bir yöntem daha var. Yine sekize ona kadar düşüreyim. Hocam ben yarım debriyajı anlamıyorum. Titremesi istemiyorum. Aldım bire. Yumuşattım debriyajımı. Devam. Biraz hızlı baktım için yine tekledi.
Hmm.
Bak bastım, yavaşladım, yumuşattım debriyajımı. İsterseniz durmadan sekize ona düşünce bire alırsınız. İsterseniz iki ile yarım debriyaj gidersiniz. Bazıları diyor ki ya hocam benim yarım debriyaj daha aklıma yatıyor. Ben vitesle uğraşmak istemiyorum. Onu yapıyor. Bazıları diyor ki ya hocam ciddi stop etme ihtimali var, ben birle gitmek istiyorum. O da onu yapıyor. Benim iki tane üç tane böyle çoğu yerde yöntemler söyleyeceğim size. Ne istiyorsanız onu yapın. Hangisi kolay geliyorsa ikisini de bilin. Şu an birde gidiyorum. Gaza basmazsam araba stop etmez, araba durmaz. Durmak istiyorsam debriyaj artı fren yapacağım. İkiye şu an atsam yine titrer. İki yapmak için de önce bir hızlanıp sonra iki yapmam gerekir.
Aynen böyle.
Sadece frenle durur mu araba? Tabii ki durur.
Durma. Evet durma.
Tabii ki durur. Niye durmasın ki? Ama ne olur sadece frenle durursam bakalım. Bir yapalım. Titredi, titredi. Sadece fren basıyorum. Titredi, dur, durdu. Çünkü ne hata yaptım? Gücü kesmedim.
Aynen. Hı.
Güç tekerlere gitmeye devam ettiği için ben sadece frenle durduğum için stop etti. Ve araba titredi, titredi. Bana bir mesaj verdi değil mi öncelikle? Bir hata yapıyorsun dedi araba bana.
Aynen.
Ben dilini anlamadım ki araba. Ne diyorsun bana filan dedim kendi kendime. Halbuki bana dedi ki debriyaja bas dedi bana. Değil mi? Şimdi stop etti. Tekrar çalıştırdım. Çalıştırırken de araba vitesteyse bu araçlar çalışmaz. Basarsın düğmeye. Ekranda der ki bize debriyaja basın artı start düğmesine basındır. Boşta olsa debriyaja basmaya gerek yok. Direkt çalıştırabilirsin gördüğünüz gibi boşta olduğu için. Kapatayım. Viteste debriyaja bastım. Yine problem yok, çalıştı. Normalde işte el fren çekik olur bindiğimiz zaman. El fren indirirken yukarı kaldırıp düğmeye basıp indirmemiz gerekir. Sonra gitmek istiyorsam öncelikle düz yerdeysen freni bırakırım. Düz yerde onu nasıl anlarım? Şu an araba geri ya da ileri gitmiyorsa düz yere demek. Yumuşattım debriyajımı dizden. Harekete başladı. üç saniye saymaya başladım içimden. O uzun uzun bir, iki, üç diye. Mesela bir araba geldi. Debriyaja bastım. Döndü. Gerek kalmadı değil mi fren basmama?
Aynen.
Yumuşattım. Başta e, ha, hareketimi, kalkışımı yaptım. Verdim gazımı. Bıraktım, yeterli. yirmiye çıktı. Debriyaja bastım, kendime çektim. Aldım ikiye. Yani debriyaja basar basmaz vites atmak gerekmez. Hızlı bir şey yapmamıza gerekmez. Mesela diyeceğim size bir al hareket halinde. Şu an hareket ediyoruz değil mi? Durmadık.
Evet.
Şu an bir alamam mı? Tabii ki alırım.
Evet.
Bastım debriyaja, aldım bir dedim. Yavaş debriyajı gevşettim.
Panik yok. Acele yok. Kimse bize hadi yap, hadi yap demeyecek. Sınavda da demeyecek. İşte çabuk ol, geç kalın demeyecek. Zaman konusunda çok rahat olun. Ee, e, şu an eğitimimizde de yani ne kadar rahat olursanız o kadar iyi öğrenirsiniz. Ben elimden geldiği kadar öğrenciye hiç acele ettirme, ettirmem. En rahat nasıl anlaşılacaksa öyle an- anlatmaya çalışırım. Ee, onun için yani hiçbir şey hızlı yapmayalım, acele etmeyelim. Mesela verdim gazı, verdim gazı, hiç kesmiyorum değil mi şu an gazı?
Evet.
Kesmedim, devam ettim. Bıraktım gazı, tam debriyaja bastım. Bak halen acele etmiyorum. Debriyajda gidiyor. Şimdi aldım ikiye yavaşça. Bunu da acele etmedim. Aldım. Şimdi ne yapacağım? Yavaş yavaş debriyajımı bıraktım. Bak hiçbir şey acele etmedim değil mi?
Evet.
De direksiyon da bazen arkadaşlar sıkıyor. O heyecan, stresten, panikten. Sıkmayacağız. Şöyle tutsak yeterli yani direksiyonumuzu. Bazen ben böyle öğrenciye müdahale etmem gerekiyor yolda. Bir tutuyorum direksiyonu. Beton dökmüş sanki böyle. Demir gibi olmuş direksiyon. Ya sen ne yapıyorsun kardeşim? Ya niye o kadar sıkıyorsun? Niye sıkar insan direksiyonu?
Heyecandan.
Kendini sıktığı için direksiyonu sıkar.
Aynen.
Kendini sıkma, niye sıkıyorsun ki? Aa, gidiyor zaten araba. Aa, şöyle tut sadece. İki parmağını tut. İki ele tutmamızı istediler bize sınavda. Yani sıkarsak kas yaparız belki. Hiçbir faydası yok yani sıkmamızın. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Evet.
Hızlanmak istiyorum. Verdim gazı. Mesela şuradan beyaz araba çıkıyor. Gazımı bıraktım. Gazı bırakmak da aynı zamanda nedir? Bir frendir yani. Bak hızım yirmi bir.
Aracın hızını yavaşlatıyoruz.
Tabii ki verdim gazı. Hızlandı. yirmi altı, otuz, otuz, otuz üç neyse bıraktım gazı. Bu da bir frendir. Araba geçti. Geçmedi. Durmam gerekiyor. Bastım debriyaja tedbir için. Yine geçmedi. Bastım frenime yavaşça. Duruşumu yaptım. İşin temeli bu. Şimdi değişelim. Siz başlayın. E, hatta şuradan döneyim. Önümüz açık olsun. Sizin için daha iyi olur. Başlar başlama döndürmüyorum size. Bu rahat yerlerde, rahat trafiklerde anlatacağım ilk dersleri. Panik en aza iniyor değil mi bu şekilde?
Evet.
Arabalar yok, korna çalan yok. Mantığını bir anlayalım burada.